Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte belki de insanlığın en başından beri sorduğu o büyük sorunun peşine düşeceğiz. Biz kimiz? Yani doğduğumuzda, o ilk nefesi aldığımızda tam olarak neyiz? Bembeyaz, tertemiz bir sayfa mı, yoksa daha en başından üzerinde bir şeyler yazılı olan bir metin mi? İşte o can alıcı soru tam olarak bu. Masum mu doğuyoruz, yoksa atalarımızdan bize bir günah mirası mı kalıyor? Bakın, bu basit bir soru gibi görünebilir ama buna vereceğimiz cevap, inanın bana, sadece dinleri değil, adalet anlayışımızı, sorumluluk duygumuzu, kısacası insan olmaya dair her şeyi kökünden değiştiriyor. Aslında karşımızda iki tane temel fikir var, iki zıt kutup. Bir tarafta diyorlar ki, hayır, herkes tertemiz bir başlangıç yapar. Diğer tarafta ise durun bir dakika. Biz doğduğumuz andan itibaren omuzlarımızda bir yükle, bir mirasla geliriz diyorlar. Gelin şimdi bu iki kutbun arasında bir yolculuğa çıkalım ve farklı inançların bu konuya nasıl baktığını görelim. Yolculuğumuzun ilk durağı İslam. İslam inancı, insanın doğuştan gelen saflığına, masumiyetine odaklanan bir perspektif sunuyor. Hadi bakalım, ne diyor? Burada karşımıza çıkan anahtar kelime fıtrat. Fıtratı şöyle düşünebilirsiniz. Hani yeni bir telefon alırsınız ya, kutusundan ilk çıktığı an, işte o insanın fabrika ayarları gibi. Tamamen saf, günahsız ve doğası gereği iyiyi, doğruyu yani yaradanı bulmaya yatkın bir halde. Yani diyor ki insanın özü, mayası temizdir. İşte Kur'an'da geçen bu ayet de tam olarak bu fıtrat kavramının temelini atıyor. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtratına yönel diyor. Bu adeta ilahi bir imza gibi, biliyor musunuz? Yani her insan bu saf doğayla yaratılmıştır ve bu sonradan değiştirilebilecek bir şey değildir mesajı veriliyor. Peki bunun günlük hayattaki karşılığı ne? Sonuçları aslında çok net. Birincisi, kimse başkasının günahıyla doğmaz. Her bebek günahsızdır, nokta. Günah dediğimiz şey ancak bilinçli akıl ve iradeyle yapılan bir seçim olabilir. E hal böyle olunca çocuklar da doğal olarak sorumlu tutulmuyor. Hatta bu anlayış çocuk yetiştirme tarzını bile şekillendiriyor. Çocuk potansiyel bir günahkar değil, korunması gereken saf bir varlık olarak görülüyor. Kısacası bu görüşe göre masumiyet doğuştan gelen bir hak. Şimdi hazır olun çünkü madalyonun tam öbür yüzüne, yani spektrumun zıt kutbuna gidiyoruz. Hristiyanlık ve asli günah doktrini. İşte burada karşımıza bambaşka ama gerçekten bambaşka bir resim çıkıyor. Peki nedir bu asli günah? Hikaye Adem ve Havva'ya, o meşhur cennet bahçesine dayanıyor. Onların o ilk itaatsizliği Hristiyan inancına göre sadece kendilerini etkilemekle kalmadı, o günah manevi bir leke gibi, bir virüs gibi nesilden nesile bütün insanlığa geçti. Yani bu bakış açısına göre bizler hayata kusurlu, yaralı, eksi birde başlıyoruz.
Romalılara mektuptaki bu sözler de doktrinin temelini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İlk insanın günahıyla günah dünyaya geldi, diyor. Yani Adem'in o tek bir eylemi, domino taşı gibi bütün insanlık tarihini etkiledi ve doğamıza günaha karşı bir zaaf, bir eğilim yerleştirdi. Şimdi bu inancın sonuçları devasa, gerçekten devasa. Birincisi, insan doğduğu anda Tanrı'dan kopuk bir halde dünyaya geliyor. İkincisi, vaftiz işte bu yüzden çok önemli. O ilk günahtan arınmak için bir tür yeniden doğuş ritüeli. Ve tabii ki en temel nokta Hazreti İsa'nın çarmıhtaki fedakarlığı. Bu insanlığın o ortak günahının bedelini ödemek içindir. Hatta batıdaki o suçluluk kültürü dediğimiz şeyin kökenlerinde bile bu doktrinin izlerini bulabilirsiniz. Yani özetle masumiyet doğuştan gelmiyor, sonradan lütufla yeniden kazanılıyor. Peki, bir yanda tertemiz doğdun diyen bir görüş, diğer yanda günahla doğdun diyen bir görüş. Arada bir yer yok mu? İşte tam bu noktada Yahudilik devreye giriyor ve insana bambaşka bir açıdan bakarak çok ilginç bir orta yol sunuyor. Diyor ki, insan içinde bir ikilikle, bir düaliteyle doğar. Bu orta yolun iki temel kahramanı var. Biri Yetzer Hatov, yani içimizdeki iyiye çağıran ses. Diğeri ise Yetzer Hara, yani bizi kötüye, bencilliğe çeken ses. Yahudi inancına göre bu iki zıt güç her birimizin içinde doğuştan var ve hayatımız boyunca bitmek bilmeyen bir mücadele veriyorlar. Sanki bir omzumuzda bize iyiliği fısıldayan, diğer omzumuzdaysa boş ver kendi istediğini yap diyen iki ses var gibi, değil mi? İşte bu tam olarak o içsel mücadele. Biri bizi daha ulvi hedeflere çekerken, diğeri anlık, bencil arzulara, içgüdülerimize sesleniyor. Ve hayat işte tam da bu ikisi arasında yaptığımız seçimler silsilesi. Tevrat'taki bu ayet, insan yüreğinin tasarısı gençliğinden beri kötüdür derken, aslında bu Yetzer Hara'nın, yani kötü eğilimin ne kadar güçlü olduğunu kabul ediyor. Ama dikkat, bu insanın doğuştan günahkar olduğu anlamına gelmiyor. Sadece içimizdeki bu karanlık tarafın ne kadar çekici ve güçlü olabileceğinin altını çizen bir uyarı. İşte bütün meselenin kilitlendiği nokta burası. Bu görüşe göre insan ne günahkar ne de tam masum doğar, nötr doğar ama içinde iki tane güçlü eğilimle. Hayat bir sınav alanı ve bu sınavın en önemli aracı da özgür irademiz. Hangi tarafı besleyeceğimiz, hangi sesi dinleyeceğimiz tamamen bize bağlı. Yani masumiyet cepte olan bir şey değil, korunması, kollanması ve büyütülmesi gereken bir potansiyel. Şimdiye kadar İbrahimi dinlerin penceresinden baktık. Gelin o pencereyi kapatalım ve bambaşka bir dünyaya, Doğu dinlerine ve karma felsefesine bakalım. Çünkü burada sorduğumuz soru bile tamamen değişiyor.
Hinduizm, Budizm gibi inanç sistemlerinin merkezinde karma yasası var. Karma, en basit haliyle evrensel bir neden-sonuç yasasıdır. Ne ekersen onu biçersin deriz ya, işte onun kozmik versiyonu. Ama bu tek bir hayat için geçerli değil. Samsara denilen yeniden doğuş döngüsü içinde ruhumuzun geçmiş yaşamlarda yaptığı her şey bugünkü hayatımızı şekillendiriyor. Peki bu bizim masumiyet sorumuzu nasıl etkiliyor? Tamamen değiştiriyor. Çünkü bu inanca göre birinin neden zengin, diğerinin neden yoksul doğduğu, birinin neden sağlıklı, diğerinin neden engelli olduğu tesadüf değil. Bunların hepsi geçmiş yaşamlardan gelen karmanın bir sonucu. İyi eylemler bir sonraki hayatta sana iyi bir başlangıç olarak dönüyor. Bu devasa bir kozmik adalet sistemi aslında. Tabii bu döngüsel bakışın dışında mesela Zerdüştlük gibi daha eski inançlarda da yine Yahudiliktekine benzer şekilde insanın içindeki iyi ve kötü mücadelesi ve özgür irade vurgusu var. Gördüğünüz gibi insanın başlangıç çizgisine dair birbirinden o kadar farklı, o kadar derin cevaplar var ki. Peki tüm bu farklı yolları gördükten sonra biz nasıl bir sonuca varabiliriz? Ne anlamalıyız bundan? İşte bu tablo konuştuğumuz her şeyi tek bir karede özetliyor. Bakın ne kadar farklı. İslam'da masumiyet bir hak, Hristiyanlıkta geri kazanılması gereken bir şey, Yahudilikte korunması gereken bir potansiyel, Doğu dinlerinde ise tamamen geçmiş eylemlerinizin bir sonucu. Her biri insan olmanın ne demek olduğuna dair bambaşka ve gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir kapı aralıyor. Ama tabii her cevap beraberinde yeni sorular getiriyor. Özellikle asli günah doktrinine baktığımızda akla hemen o zor soru geliyor. Bir saniye. Eğer benim kontrolümde olmayan, binlerce yıl önce işlenmiş bir günah yüzünden ben kusurlu doğuyorsam, Tanrı'nın adaleti bunun neresinde? İşte bu soru teologların yüzyıllardır tartıştığı en derin konulardan biri. Belki de, belki de tüm bu farklı başlangıç noktalarını birleştiren asıl fikir şudur. İster tertemiz bir sayfayla, ister sırtımızda bir yükle, istersek de içimizde iki zıt güçle başlayalım, hiç fark etmez. Çünkü günün sonunda bizi biz yapan şey başlangıç çizgimiz değil, o çizgiden sonra attığımız adımlar, yani yol boyunca yaptığımız seçimlerdir. Biz seçimlerimizin toplamıyız. Ve sanırım bu son söz her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Belki de asıl soru masum mu doğduk, günahkar mı doğduk değil, belki de asıl soru şu. Doğduğumuzda içimizde yanan o ışığa ne yaptık? O ışığı bir meşale gibi daha da parlak hale getirmek de, kendi ellerimizle üfleyip söndürmek de, işte bu tamamen bize bağlı.